Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Dünyaca ünlü isim olan Angelina Jolie ve Tuba Büyüküstün aynı sahnede görüntülendi. Ben de bu görüntüleri hayranları için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.